Şu an çemberin denklemi verilmiş ve merkez koordinatları da verilmiş. Yarıçapı isteniyor. Merkez koordinatları, merkez koordinatları eksi üçe dört olarak verildiğinde eğer biz bu çemberin denklemini yazmak isteseydik şöyle yazacaktık. X eksi eksi üçün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kare diyecektik. Çemberin denklemi böyle çıkıyordu ortaya. Yani x artı üçün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kare olacaktı. Şimdi biz yukarıda verilen denkleme baktığımız zaman burada a görüyoruz. Burada da üç görüyoruz. Demek ki a sayısı üç olmalı. A sayısı eşittir üçtür. Ardından şu kısma bakarsak burada eksi dört görüyoruz y'li bölümde. Yukarıda da artı b görüyoruz. Demek ki b sayısı eksi dörde eşit. Bunu da bulduk. Ayrıca ikinci kısma bakarsak eşitliğin diğer tarafına iki A B görüyoruz. Denklemin sağında. Burada da r kare görüyoruz. Demek ki r karemiz, buna göre r karemiz iki a artı b oluyor. Bizim amacımız r'yi bulmak. Bizim yarıçapımız r idi. Şöyle sağ taraftan devam ediyorum. R kare eşittir iki a, a sayısı üç. Artı b, b sayısı da, şuraya yazacağımız b sayısı da eksi dört olarak bulmuştuk az önce. R kare eşittir altı eksi dörtten iki. R kare iki ise R de karekök iki olur. Eksi kök iki olamaz. Uzunluk negatif olamayacağı için yarıçapımız artı kök iki olacak. Evet, var mı anlaşılmayan?